Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi günler diliyorum. on bir Eylül Çarşamba İstanbul At Yarışı tahminleri vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, İstanbul yorumlarıma geçmeden evvel kısaca dünkü koşulan yarışların analizlerine bir bakalım. Arkadaşlar, dün Ankara'da Ankara'da birinci altılı gayanımız ve ikinci altılı gayanımız maalesef beşte kaldı. Ee, Kocaeli'de ise birinci altılı gayanı kolay bir şekilde e, yakalayarak e, grubumuzdaki arkadaşlarımıza beş bin sekiz yüz kırk bir T L kazandırdık. İkinci altılı gayanımız ise e, maalesef beşte kaldı. Arkadaşlar, e, Ankara'da Ankara'da sadece yattığım e, koşulara, e, koşularla ilgili iki kelam edeceğim. E, üçüncü koşuda e, grubumuzdaki arkadaşlarımıza iki numara Mağalı bank olarak önerdik. Maalesef ikinci oldu. E, bir numara Kinjal geldi. E, birinci altılı gayan üzerinde burada yattık. E, ikinci altılı gayan üzerinde ise e, arkadaşlar e, yedi numara yedi numara Bendeme bankomuzdu. İkinci altılı gayan üzerinde kurgu bankomuz yedi numara Bendeme'ydi. E, ikinci altılı gayan üzerinde ise e, maalesef e, burada yattık. Öncelikle bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Kocaeli'de ise e, birinci altılı gayanı kolay bir şekilde yakalayarak e, grubumuzdaki arkadaşlarımıza beş bin sekiz yüz kırk bir T L kazandırdık. Öncelikle bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, Kocaeli'de ikinci altılı gayan üzerinde e, E, sekiz, pardon arkadaşlar. E, şurada yattık arkadaşlar. E, Ediz Barış yedinci koşuda e, biz buraya e, bir numara Ediz Barış dedik. E, daha sonra altı numara Hızlı Mehmet dedik ve dokuz numara Öz Bucak dedik. Maalesef e, sekiz numara Zehir Bike geldi. İkinci altılı ganyan üzerinde ise e, burada yaptık. E, bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. E, birinci altılı ganyan ise kolay bir şekilde yakalayarak e, WhatsApp grubumuzdaki arkadaşlarımıza e, beş bin sekiz yüz kırk bir T L kazandırdık. Tekrardan bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Geçelim İstanbul'a. Ee, arkadaşlar ben e, WhatsApp grubuma e, WhatsApp grubuma verdiğim e, şablonu e, sizlerle paylaşacağım. E, şu ana kadar e, e, ilk üç koşu, birinci koşular, ikinci koşu ve üçüncü koşular e, koşuldu. Birden üçe kadar koşuldu. Ben e, WhatsApp grubuma verdiğim şablonu e, sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar şayet ki e, sizler de WhatsApp grubumuza, ailemize dahil olmak e, istiyorsanız e, sıfır beş yüz otuz dokuz dokuz yüz otuz e, yetmiş altı elli beş nolu telefona isim, soy isim, e, ben de katılmak istiyorum diye mesaj gönderseniz en kısa sürede e, sizlere geri dönüş sağlanacaktır. Arkadaşlar kadın arkadaşlarımızda aylık iki yüz T L, erkek arkadaşlarımıza ise aylık iki yüz elli T L'dir. Arkadaşlar e, Temmuz ayında e, Temmuz ayında üç yüz bin T L'nin üzerinde bir ikramiye kazandırdık WhatsApp grubumuzdaki arkadaşlarımıza. Sadece Temmuz ayında. Ağustos ayında ise tekrardan üç yüz bin T L'nin üzerinde bir ikramiye kazandırdık. E, WhatsApp grubumuzdaki arkadaşlarımıza. E, bu e, Eylül ayında ise yüz bin T L'nin üzerinde bir ikramiye kazandırdık. Yani bu yetmiş günlük e, zaman içerisinde grubumuzdaki arkadaşlarımıza yaklaşık e, sekiz yüz bin T L yakın bir ikramiye kazandırdık. Evet arkadaşlar, yanlış e, duymadınız, sekiz yüz bin T L'ye yakın e, bir ikramiye kazandırdık. Arkadaşlar grubuma sadece ben e, şablon atıyorum. E, Kazandığım zaman e, ben kazanırdım. Kaybettiğim zaman da, kurgumuz gelmediği zaman da tekrar ben kaybettirdim diye mesuliyet bana aittir. E, ben e, şimdi e, e, diğer sitelerdeki gibi dört arkadaşlar veya da üç arkadaşlar, beş arkadaşlar e, şablon atmıyorum. E, sebebi ise arkadaşlar, e, ben e, bugün e, dört arkadaşlar grubumuza e, şablon alsam e, beş arkadaşımıza, sizler e, kimin e, hangimizin e, şablonu baz alarak e, e, kupon yapacaksınız. E, kafa karışıklığına sebep vermemek için sadece grubuma e, ben e, kendim şablon atıyorum. E, onu da sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar e, şayet ki e, en ufak bir e, şüpheniz, bir e, tereddütünüz var ise e, geçmişe dönük, e, böyle geriye dönük eski videolarımı izlerseniz e, başarımızı e, sizler de e, takdir edeceksiniz. E, geçelim İstanbul yorumlarımıza. Arkadaşlar e, bir daha hatırlatayım. E, şu ana kadar ilk üç koşu koşuldu. Ben e, grubuma attığım e, şablonumu e, sizlerle paylaşacağım. İkinci dörtlü gayanın ikinci dörtlü e, gayanın başlamasına e, on dakika on beş dakika kala e, benim yorumlarım e, yorumlarım e, WhatsApp üzerinde, e, pardon YouTube üzerinde herkese açık olarak e, yayınlanacaktır. E, arkadaşlar bugün İstanbul'da e, gün üzerinde e, dokuz koşuluk bir program vardır. Saat ikide birinci koşuyla birinci altılı gayan. Saat üç buçukta e, saat üç buçukta dördüncü koşuyla ikinci altılı gayan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım. Saat ikide e, e, birinci koşuyla birinci altılı gayan başlar. E, Handikap on altı, üç ve yukarı İngilizler e, bin dokuz yüz metre çiğ. Arkadaşlar e, biz burada ne demişiz? İlk sırada beş numara e, Star and Moon demişiz Ali Yıldız'la. Daha sonra üç numara Kral Çıplak demişiz e, Gökhan Kocakay'la. E, bu iki safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterli demişiz. E, daha da büyük oynayacak e, arkadaşlarımız dört numara e, Evolve, iki numara Acartay, e, bir numara Ultimate Dection ve altı numara Lord of Thunder'ı değerlendirebilirsiniz e, demişiz grubumuzdaki arkadaşlarımıza. E, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben grubuma da söyledim. Ben ilk iki koşu üzerinde e, çok zorlandığımı da e, söyledim. E, Grubumuzdaki arkadaşlarımızla bunu da paylaştım. Saat iki buçukta ikinci koşu e, birinci altılı gayanın ikinci ayağıdır. E, şartı dört, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çiğ. Arkadaşlar bu arada birinci koşuda iki numara Acarta geldi. Ben e, grubumuzda dördüncü sırada önerdiğim bir safkandır. Burada da ilk sırada iki numara Zemberek demişiz Akın Sözen'le. Daha sonra dört numara Demir Özü demişiz Ali Yıldız'la. üç numara e, Yanacak e, demişiz Vedat Abiş'le. E, sekiz numara Çaycı Kız demişiz Mehmet Salih Çelik'le. E, bir numara Lazman demişiz Çağla Taşçı'yla. beş numara Fırat'ın Gücü demişiz Gökhan Kocakay'la. Ve son olarak da e, yedi numara e, e, Debdebe demişiz Tolga Yıldız'la. sekiz numara Çaycı Kız geldi. E, dördüncü sırada önerdiğim bir safkandır. E, saat e, üçte üçüncü koşu birinci altılı gayanın üçüncü ayağıdır. E, şartlı dört, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre sentetik. Arkadaşlar e, burada beş numara e, Perfect Sunset Akın Sözen'le e, birinci altılı üzerinde kurgu bankomuzdur. beş numara Perfect Sunset Akın Sözen'le birinci altılı üzerinde kurgu bankomuzdur. Saat e, üç buçukta e, dördüncü koşu ikinci altılı gayan başlar. Birinci altılı gayanın e, dördüncü ayağıdır. E, satış üç, üç yukarı İngilizler bin altı yüz metre çiğ. Arkadaşlar burada ilk atım on numara Luminescence demişiz Ali Kaçmaz'la. Daha sonra iki numara King Fury demişiz Özcan Yıldırım'la. Bu iki safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterli demişiz. on ve iki. Büyük oynayacak arkadaşlarımız bir çizgi çekmişiz. üç numara Suade'de Muhammed Mir Bilgin'le, e, bir numara e, Nice Eşman Çizik'le, e, dört numara e, pardon üç numara My Boy Tom'u e, Mehmet Salih Çelik'le, e, bir numara Nice Eşman Çizik'le, dört numara e, Suade'de Muhammed Mir Bilgin'le ve son olarak da altı numara e, e, Steel Hawk demişiz Ahmet Çelik'le. on ve iki bu iki safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli demişiz. E, büyük oynayacak arkadaşlarımız üç, bir, dört ve altıyı değerlendirebilir demişiz. Saat dörtte beşinci koşu birinci altılı gayanın beşinci ayağıdır. Maiden üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre sentetik. Arkadaşlar burada ilk attım yedi numara e, Erslan Şah demişiz Gökhan Kocakay'la. Daha sonra sekiz numara Esenimo demişiz Eşman Çizik'le. Bu iki safkan orta, ölçekli, misli yapan arkadaşlarımız için yeterli demişiz. Büyük oynayacak arkadaşlarımız iki numara Boğaç Bey Mehmet Salih Çelik'le. on bir numara Yılmaz Şah'ım Akın Sözen'le. on iki numara Bin Yıl Velat Demir'le. on üç numara Malgun Atun Çağla Taç'ıyla. bir numara e, Beyserhan Mehmet Kaya'yla. dört numara Buzdevi Ali Yıldız'la ve son olarak da on numara Tekir Bey demişiz Vedat Abiş'le. Saat e, dört buçukta altıncı koşu e, birinci altılı gayanın son ayağıdır. E, kısa vadeydi. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre sentetik. Arkadaşlar burada iki numara e, Perfect Player Gökhan Kocakay'la alternatif bir banko adayımızdır. iki numara Perfect Player. E, güvenli arkadaşlarımıza üç, e, dört tane rakip önereceğim. bir numara Dragon Sun, e, dört numara e, Ellord, e, beş numara Havuk ve e, altı numara e, mister G, e, pardon beş numara e, Sandoğan ve altı numara Havuk'u değerlendirebilirsiniz. Yani iki numara alternatif bankomuzdur. Ee, güvenli arkadaşlarımız bir, dört, beş ve altıyı değerlendirebilir demişiz. Saat e, beşte yedinci koşu e, şartlı beş, e, dört yaşlı Araplar bin altı yüz metre çiğ. Arkadaşlar bir numara Belkızan'a Gökhan Kocakay'la bankomuzdur. Bir numara Belkızan'a Gökhan Kocakay'la bankomuzdur. Saat e, beş buçukta e, sekizinci koşu Maiden üç yaşlı Araplar e, bin üç yüz metre sentetik. Arkadaşlar burada sekiz numara e, Taşkın Kardeşler Özcan Yıldırım'la alternatif bankomuzdur. sekiz numara Taşkın e, Kardeşler Özcan Yıldırım'la alternatif bankomuzdur. E, güvenli arkadaşlarımız e, bir numara Aslan Kılıcı Ahmet Çelik'le, e, dört numara e, Ertuğrulzade Mehmet Kaya'yla, e, altı numara e, Kızgın Yürek Vedat Abiş'le, on iki numara e, Meymene e, Heşman Çizik'le ve son olarak da on bir numara Gül Asay'ı Ali Kaçmaz'la değerlendirebilirsiniz. Saat altıda e, dokuzuncu koşu ikinci <clears throat> ikinci altılı ganyanın e, son ayağıdır. E, şartlı üç, dörtte e, yukarı Araplar, e, bin iki yüz metre sentetik. Arkadaşlar altıncı koşunun yorumlama geçmeden evvel e, WhatsApp numaramı bir daha e, tekrarlayayım. Şayet ki sizler de WhatsApp grubumuza, ailemize e, dahil olmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz dokuz dokuz yüz otuz yetmiş altı elli beş nolu telefona isim, soy isim, e, ben de katılmak istiyorum diye mesaj gönderseniz en kısa sürede sizlere geri dönüş sağlanacaktır. E, kadın arkadaşlarımızda aylık iki yüz T L, erkek arkadaşlarımızda ise aylık iki yüz elli T L'dir. Ee, geçelim e, dokuzuncu koşuya. Arkadaşlar dört numara Gülağa Ahmet Çelik'le alternatif bankomuzdur. dört numara Gülağa Ahmet Çelik'le alternatif bankomuzdur. Ee, en dış starta çıkıyor arkadaşlar. Şayet ki bir e, e, onuncu startta veya sekizinci startta çıkmış olsaydı e, bu safkanı da direkt e, size, sizlere bank olarak önerecektim. E, seri bir safkandır. E, mesafe bin iki yüz çıktığı gibi bitirebilir. yedi, dört numara Gülağa. Güvenli arkadaşlarımız e, bir çizgi çekelim. Önceliği on numara Olala Işvan Çizik'le. Daha sonra on beş numara e, Tek Yürek Selim Kaya'yla, bir numara Nando, e, iki numara e, Sadakar, üç numara e, Maviş'in Kızı, e, beş numara Kızgın Kral, e, yedi numara e, Makaracı Kız, on sekiz numara e, Batu Berk ilk kez e, koşacak, çalışmaları fe, e, fena değil Vedat Abiş'le ve son olarak da altı numara Doruk'un Ayaz'ını e, Ber, Berkant Gökçe ile e, değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Hepinize iyi günler, e, bol şanslar diliyorum. E, kendinize iyi bakınız. E, görüşmek üzere.